Evet arkadaşlar, yeni bir P O V videosuyla karşınızdayız. Yeni Honda City. Bundan bizim Fazilet ablada vardı komşuda, ikinci jenerasyonu. Bu da dördüncü jenerasyon Honda City. Yani Honda City hiçbir zaman böyle güzellik abidesi olmadı ama bu seferkinin ön yüzü falan eskisine oranla çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Ama buradaki sıkıntı ne biliyor musun? Overhang'lerin çok fazla olması, yani şu lastik tampon hizasının çok fazla olması. Aynı şekilde arkada da bu şekilde. Bu mesafe çok fazla, lastik içeri gömülü. Onun için yani o tasarım böyle şey, Japonların böyle ticari araçları gibi duruyor. Ki zaten bu B sedan. Yani bir de davlumbazı falan yok. Tabii işte kampana mümkün olduğunca en düşük versiyonlar. Yokohama lastiğimiz var. yüz seksen beş elli beş on altı ebadında. Aslında on yedi opsiyonu da var yurt dışında, Hindistan'da falan. Ee, ama burada zaten Avrupa'ya sunulmuyor bu otomobil. Bize geliyor. Ucuz olduğu için maalesef. Arkaya baktığımız zaman da böyle bir difüzör falan yapmışlar. Karbon görünümlü. Böyle bir heyecanlandırma çabaları. Geri görüş kamerası mevcut. Bagajımız oldukça iyi. beş yüz on dokuz litre. Şöyle altında bir stepnesi var mı bakalım. Oo, bayağı da yer var. Stepne var. İşinizi görür. yüz otuz beş seksen on beş. Tamam, yolda kalmazsınız en azından. Tabii eski usul hiçbir yalıtım falan, yani bir keçe koymuşlar falan ama tabii yolda falan o yalıtımsızlığı görüyorsunuz. Hemen arkasına geçelim. Çünkü arkasına geçtiğimiz zaman çok başarılı bir diz mesafesi görüyoruz. Hatta Civic'ten iki santim daha geniş olduğunu söylüyorlar. Ciddi anlamda diz mesafesi iyi otomobilin. Hani B sedandan C'ye böyle atıfta bulunuyor. Bunlar artık işte bir tane ışığı mevcut. Kol dayama var ama bak, kola yatma eskiler bilir. Ya arkası oldukça geniş. Burada kullanışlı bir gözü var. Başka bir U S B ya da havalandırması bulunmuyor. Ama hani bu fiyat seviyelerinde de bu zaten, ama şaft tüneli yok. Hani çok rahat. Keşke böyle bir sunroof opsiyonu falan olsaymış. Mis gibi vallahi ferah ferah giderdin. Arka tarafı gerçekten beğendim. Hemen sürücü mahalline geldiğimiz zaman, yani şimdi rakiplerini düşününce rakiplerine göre burası çok iyi. Yani şu işte multimedya ekranı sekiz inç. Keşke şu tuşları şuraya koysalarmış. Böyle biraz uzakta kalıyor. En sevdiğim ne biliyor musun? Şuradaki yerleşimde bir telefon yeri var. Efsane. Buraya koyuyorsun, unutuyorsun. Mesela şuralar var. Benim telefon büyük ama daha ufak telefonlar buraya çok rahat sığar. Bence onu düşünmüşlerdir. Bir burada böyle gözü var. Bunları koyabiliyorsunuz. El frenimiz. O da böyle gizli, saklanmış el freni. Oo, şu kalmış.
Oh, dozumuzu aldık. C V T şanzımanımız mevcut. Torpidosu normal boyutlarda. Yani malzeme kalitesi ama yani bu sınıfa göre gayet başarılı bence. Analog kadranlarımız. Bu orta ekranı hani ne kadar maliyetten kaçabiliriz, nasıl sığdırırız diye bayağı düşünmüşlerdir bence. Hani trip burada, şu düğmeye basıyorsun. Buradan aydınlatması. Burada işte ortalama yakıt, saat ayarı, odometre, trip A B diye basit bir yol bilgisayarı. Analog kadranlar hoş aslında. Böyle büyük büyük. En güzel yeri direksiyonu otomobilin. Şunlar Jazz'dan falan hatırlıyoruz. Beyazdı Jazz'da. Direksiyonu güzel. Ele iyi oturuyor. Hoşuma gitti. Elektrikli aynaları mevcut. Multimedyamız güzel. Basit bir multimedya. Büyük büyük. Böyle Android Auto bağladığın zaman böyle harita kocaman oluyor. Yolda bağlayacağım, görürsünüz zaten. Burada bir normal aynası var. Hemen motora geçeyim. Motordan bahsedeyim. Sonra da yola çıkalım. Şöyle motor ve yakıt buradan açılıyor. Şimdi motor konusu da şöyle. bir litre turbosu da var bunun. Ama bize gelen bir beş atmosferi, bir beş atmosferik L on beş B kodlu. Böyle bak emme manifoldunun runnerlarını uzun uzun tutuyorlar ki alt devri ve orta devirleri dolu olsun diye. yüz yirmi bir beygir, yüz kırk beş torku var. Aslında tabii günümüze bakınca düşük değerler. Ama C V T'nin o ilk gaz tepkisi muhteşem. Ya otomobil iyi yürüyor. Yani sıfır yüze on nokta iki, on buçuk öyle bir şey. Yürütüyor bu motoru ama torkun azlığını hissediyorsun. O da işte seni fazla devir çevirmeye teşvik ediyor. Bu motorun turbolusu da var. Accord'da geliyor. yüz yetmiş dört beygir, iki yüz yirmi Newton metre tork olarak Accord'da da geliyor. Onu da inşallah Ekim Kasım gibi kullanacağız. Subap zamanlaması var. Üstten çift egzantrikli. Aslında kötü bir motor değil bu. Eski D serilerinin yerine geldi bu. L on beş B. L on beş B dedim ama ya tamamen aynı motorlar ama bu L on beş Z Güney Afrika ve Asya pazarı için üretilen motorlar. Yine aynı yüz yirmi bir beygir yüz kırk beş tork olarak geliyor. Tüp takmaya uyumlu diye biliyorum bu motorlar L P G'ye. Aksi varsa zaten yorumlara da yazarsınız. Fazla bekletmeden bence sürüşe geçelim artık. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sürüşümüze başlayabiliriz. Hemen cihazımızı da açalım. G P S de bulsun. Custom yapalım ve sürüşümüze çıkalım. Tam da doksan dokuz nokta dokuz yüz kilometre oldu şu anda. Hız sabitlememizi açalım.
Bu dolu olan versiyon, onun için hız sabitlememiz de mevcut. İlk dikkatimi çeken aldığım yol sesi e, ve yalıtım. Şimdi buraya gelirken de bir hayli yol yaptık. E, ses kayıtları da aldım. E, cihazımla ölçtüm. Yani mesela şimdi de size canlı göstereyim. seksenle gitmeme rağmen e, yetmiş iki desibelleri buldu ki şu an tabii sağlıklı ölçüm değil. Şimdi otobanda yüz yirmi ile falan göstereceğim. Yani yol sesi aldığını söyleyebilirim. Şöyle doksanla alayım. doksanla giderken altmış üç desibel civarında. Biraz yürütmek istediğiniz zaman tabii C V T ile beraber biraz hı diye motor sesi alıyorsunuz. yüz yirmi ile giderken altmış altı altmış yedi desibeller gibi. Yani desibelleri şimdi çok karıştırmayalım diyorsanız çok sessiz bir otomobil değil. Uzun yolda böyle yüz yirmi ile giderken hem buralardan rüzgar hem de yol gürültüsü alıyorsunuz. Yani söylemek istediğim o. Gürültülü mü? Evet, yol sesi alıyorsunuz. Ama stabil ilerliyor. Yan rüzgarlardan falan çok etkilenmedi. Onu da söylemem lazım. Ama bu araba şehir içine daha uygun. Yani yüz yirmilerde artık devir üç bini buluyor. Biraz motor sesi alıyorsun. Rüzgar sesi, yol sesi, gürültülü bir iç mekan oluyor. Özellikle bastığınız zaman da böyle motorun böyle hı. Aslında güzel devir de çeviriyor yani. Şurada bir sıfır yüz yapalım. iki, bir. C V T şanzımanın ilk alması gerçekten çok başarılı. Sanki gaz tepkime cihazı takmışsın gibi hemen alıyor. dokuz doksan yedi ölçtü sıfır yüzü. elli yüz otuz on iki elli sekiz. Yani aslında <laughs> yürüyor da. dört yüz metre on yedi saniye. Şu an tabii biraz eğim var aşağı doğru. sıfır yüz ölçerken de eksi sıfır nokta üç olarak eğim vardı. Şu anda G P S'te iki yüz, kadranda iki yüz onları gördük. yüz yirmi beygir iş yapıyor. Oturma pozisyonu yüksek ya arabanın. Gerçekten. Bir sıfır yüz daha alalım. Bir de buradan bir kalkayım bakayım. Ne olacak? üç, iki, bir.
dokuz otuz dokuz. Bir de fren. üç saniye sürdü. yüz sıfır. İyi de durdu. Dörtlülerini de yaktı. Tabii yüksek süratte falan otomobilin o yüksek yapısıyla böyle arkasının hafifliğini hissediyorsun. Hani öyle bir viraj makinesi de değil. Ama beklediğimden de iyi, öyle söyleyeyim. Yani yüksek süratlerde viraja giriyor otomobil. Buralarda tabii yumuşak süspansiyon dalgalanmalara sebep oluyor arabada. Hani buralarda bak böyle bir hani tecrübesiz adamı tedirgin edebilir. Görüş açıları güzel arabanın. Şu aynaların kapı üstünde olması çok hoş bir detay. Yani C V T şanzıman böyle bir yedi oran yapmışlar ama keşke Toyota'daki gibi olsaydı. Onunki çok keyifliydi. Bu o kadar sürüş keyfi sunmuyor size. Buralarda yaylanıyor. E S P müdahale ediyor hemen. Yani böyle dediğim gibi bir sürüş makinesi değil. Direksiyonu beklediğimden daha iyi hissiyatı. Ama araba tabii böyle daha konfor, daha helva spek. Bu da yeni sözlüğe yeni şey, helva spek. <laughs> Konforu güzel. Bu arabada yalıtım olsa çok güzel uzun yol yaparsın. Ama şu an yalıtım zayıflığını hissediyorsun. Ama konforu, darbe emişi, şehir içinde çukurlar falan, Şile'ye gittik geldik. Oralarda da hiç fena değildi. Değil mi? Arabanın performansı aslında hiç fena değil. C V T biraz törpülüyor sanki. Bak o atışı şu an D'deydik. Sporda biraz daha tepkili oluyor. Multimedya ekranının yerleşimi, boyutu güzel. Buradan böyle otopark açıp izleyebilirsiniz. İzlemek isterseniz diye. Ekran gayet güzel. Android Auto, Apple CarPlay gayet güzel çalışıyor. Yakış ne diyeceksiniz? Biraz bana fazla geldi yakışı. Niye biliyor musun? yüz yirmi sabit kullandığın zaman altı nokta dokuz yedi yaktı.
Sonra bu böyle otobanda. Sonra Şile'ye girdik, yüzle gittim. Ataşehir Şile arası altı nokta ikiye düştü. Yani yüzle giderken yüz sabit de, yani yavaş bir hız bence. yüz sabit gittiğinde de altı ikiler falan yakıyor. Şimdi e, yüz on yedi kilometrenin ortalaması, işte o top speed falan da var, altı sekiz oldu. Yani bu otomobil turbolu olsaydı, bir litre turbo motoru da var yurt dışında. Avrupa pazarında yok ama e, Hindistan'da var galiba. Hani daha az, çünkü yüz yetmiş tork olacak o zaman. E, daha az yakardı. Şimdi bununla böyle biraz hani böyle bak yüz yirmide üç binde bir falan oluyor. Biraz böyle şehir içi motoru gibi. Aslında performansı kötü değil ama e, tam belki de deviri ya da şanzımandan dolayı da olabilir bu. Müziği nasıl? Merak edenler var mı? Standart üzerinde gelen ses sistemi şu anda.
I think the girls with their nails done now.
Ee, çok çok iyi değil ama kötü de değil. Yani e, bu fiyatın hakkı. Taliant'a göre falan çok daha iyi. Şimdi Taliant'la direkt kıyaslıyorum tabii. E, iç mekan olarak da, sürüş olarak da, performans olarak da e, bence e, daha iyi konumda. E, parasının daha hakkı. E, Honda City. Kornası Japon. İyi, düğün spekte oluyor. Basarsanız kapanmaz. Sizin yerinize ben deneyeyim. Merak eden varsa diye. Yeni Honda City Elegance ve Executive olarak iki donanımda geliyor. Elegance olan, boş olan bile aslında güzel donanımlarla geliyor. İşte anahtarsız giriş yapabiliyorsun. Çalıştırma yok. Çalıştırma bu Elegance'da var. Gibi gibi. iki yüz on dokuz bin lira fiyatı. Bunun da iki yüz yirmi dokuz bin lira. Bence fiyat şu an bayağı rekabetçi. Lansman fiyatı kesin artar bu fiyat. Çünkü diğer rakiplerine bakıyorum. Şimdi düşünüyorum C L S, Citroen. Ya şimdi ondan daha iyi bir otomobil. Her türlü. üç yüz biri düşünüyorum, artık yok. Hani listesinde yok. Ama üç yüz bire göre de iyi. Taliant'a göre de iyi. E, artık o, onları eledi. Ondan sonra artık aklıma Egea Corolla geliyor.
Şimdi Egea mı bu mu dersen orada hani böyle ben daha Egea tarafındayım aslında. E, Corolla dersen Corolla da yine artık onlar C zaten. Bu B sedan ama hani dediğim gibi B buçuktan C'ye de kayabilirsin. Onun için yani hoşuma gitti, parasının hakkı bir otomobil. Ha diyeceksin ya tabii ki iki yüz yirmi dokuz binde bu arabanın elli bin olması lazım. Onda hemfikiriz dostlar. Ama bu koşullarda iki yüz yirmi dokuz bin bu kaliteye, bu donanımlara, bu otomobille bence güzel. Sileceği de var. <laughs> Sileceği de güzel çalışıyor. Çok püskürtmüyor ama. Basınçlı değil gibi sanki. Belki suyu azdır. Yani sonuç olarak ben Honda City'yi eskisine göre kesin beğendim. Eskisi çünkü böyle biraz tipsizdi. Hani bu daha güzel. Bunun da böyle, bu da harikulade bir böyle Honda tasarımı diyemeyiz. Ama daha güzel, daha alınabilir diyebilirim. Donanımları iyi, performansı iyi. Yakıt ekonomisi daha iyi olmalıydı. Kötü bence. Ee, daha iyi, daha az yakmalıydı. Multimedyası çok güzel çalışıyor. Ee, performansı güzel. Yalıtımı kötü. Ama bu sınıfta hangi arabanın yalıtımı iyi? O da tabii tartışılır. Ben genel olarak değerlendiriyorum. İşte cruise'u var. Malzeme kalitesi rakiplerinin hepsinden üstün. Ee, hatta işte yer yer Corolla'ya ve Egea'ya da e, karşılaştırabiliriz. Onun için dedim. E, bu fiyata bence e, Honda City tercih edilir. E, siz neler düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazın lütfen. E, bu videomdan böyleydi. P O V sürüşleri seviyorsunuz. Böyle ilk tanışma da e, P O V olarak yapmak istedim bunu. Sadece bugün bir işte yüz otuz kilometre yaptık. E, ilk tanışma gibi. E, ama aslında bayağı da bir deneyimlemiş oldum. Her şeyi yaşadım. Şehir içi, uzun yol, gazlama falan filan. E, kompakt güzel bir anlatım olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi daha da merak ettikleriniz olursa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videomdan böyleydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.